Sevgili dinleyiciler, programdaki son yazımızı Zaman Gazetesi'nden seçtik. Selçuk Gültaşlı'nın yazısını sunuyoruz. Bülent Keneş, haysiyetsiz muhbirlere karşı. Bülent Keneş artık sadece Bülent Keneş değildir. Bir remiz, bir sembol, koca bir üst başlık, açılan uzunca bir parantez ve bir slogandır. Frenkçe tabiriyle bir catchphrase'dir. Erdoğan rejimine karşı yalpalamadan durmuş, durabilmiş, doğru bildiklerini söylemiş, yazmış, Erdoğan mahkemelerinin ve savcılarının sesini kes tehdidine karşı sesini daha da yükseltebilmiştir. Erdoğan ailesinin de karıştığı yolsuzlukları örtebilmek için demokratik rejimi ortadan kaldırırken, yargıyı kendine bağlarken, sahibinin sesi havuz medyasını inşa ederken, iktidarı devam etsin diye çözüm sürecini rafa kaldırırken, ez cümle Erdoğan ülkeyi karanlığa sürüklerken buna yüksek sesle itiraz etmiş birkaç iyi ve cesur adamdan biri olmuştur. Gerisi lafı güzaftır. Bu karanlık dönemde kendi ifadesiyle bahtsız süreçte Keneş ekolüne karşı Nazlı Ilıcak'ın yerinde ifadesiyle Hüseyin Gülerce için söylediği ama kuşattığı mana itibariyle ve tedaisiyle Gülerce ismini geçen bir de haysiyetsiz muhbirler güruhu türedi. Ortalık sadece haysiyetsiz muhbirlerden değil, haysiyetsiz işbirlikçiler, haysiyetsiz fırsatçılar, haysiyetsiz neme lazımcılar, haysiyetsiz din istismarcıları ve haysiyetsiz suskunlardan geçilmiyor. Sadece ve sadece Hoca Efendi'nin ismini kullanarak kamuoyunda kendilerine yer edinebilmiş, sözcü rollerine soyunmuş ve nimetlerini tepe tepe kullanmış eşhas, 17 Aralık'tan sonra itirafçıya dönüşürken Keneş, babası yaşındaki adamları utandırmaya çalıştı. Ne demişti İtalya'ya gittiği ortaya çıkan Erdoğan'ın oğlu Bilal? Sadece korkaklar kaçar. Söz doğru da söyleyene yakışmıyor. Keneş Metris'te, Bilal İtalya'da, hayırsever Reza da Dubai'de. Bülent, Erdoğan rejiminde haysiyetsiz muhbir olacağına haysiyetli gazeteci olmayı seçti. Şimdi bedelini ödüyor. Today's Zaman yazarı AB Bakanımız ne düşünüyor? 22 Eylül'e kadar Today's Zaman'da, yani Bülent Keneş'in yönettiği gazetede köşe yazarlığı yapan, şimdinin Avrupa Birliği Bakanı Profesör Beril Dedeoğlu'nun dün bir televizyon kanalında konuşacağını duyunca herhalde Bülent'le ilgili bir şey de söyler diye düşündüm. Gazeteci Keneş'i zikretmese de basın hürriyetine pek hassas meslektaşlarımızın hassasiyetleri kendi kabileleriyle sınırlı. Dedeoğlu'na basın hürriyetini sordu. Dedeoğlu somuttan kaçan, soyutta genel geçer doğrularla hızla mayınlı alandan kaçarcasına günlük hayatta hiçbir karşılığı olmayan laflar etti. Sayın Bakan, Bir iki haftalık ömrünüz kaldı bakanlıkta. Yani kelebek ömrü kadar. Avrupa Birliği Bakanı olarak Avrupa Birliği üyelerinin hiçbirinde Cumhurbaşkanı'na hakaret diye ceza hukukunda düzenlenmiş bir suç olmadığını dile getirmenizin 22 Eylül'e kadar, yani bakan olduğunuz açıklandığı güne kadar yazdığınız gazetenin genel yayın yönetmeninin hapse atılmasını kınamanızın Bülent Keneş'e hiçbir faydası olmayacağını hepimiz biliyoruz. Tek faydası size olacak. Kelebek kadar bakanlık ömrünüzde doğruları söylemiş olmakla anılmak size yetmez mi? Diyor Selçuk Gültaşlı Zaman Gazetesi'ndeki yazısında. Sevgili dinleyiciler, bu yazıyla birlikte programımızın sonuna geldik. Yarın Güncel Yorum programında aynı saatte yeniden görüşebilmek ümidiyle. Hoşçakalın.